Allah'a hamd etmeden ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a salat getirmeden dua eden bir adam gördü. Hemen avucunu açtı, dua ediyor adam. Bunun üzerine bu adam acele etti buyurdu. Resul-i Kibriya Aleyhisselam dedi ki ashabına, bu adam çok acele etti. Sonra o adamı yanına çağırdı ve şöyle dedi. Biriniz dua edeceği zaman Allah Celle Celaluhu hamdü sena etsin. Ya cemaat, ben bugün sizi veya şu an bu ortamda, şu an mesela ben bu ortamda desem bana 10 bin lira borç ver. Hepiniz dersiniz hocam kimden istiyorsun ya? Tam da burada bir ton adam var yani hangisinden istiyorsun? Ben desem ki Ahmet bana 10 bin ver, o zaman Ahmet anlar ki ondan istiyorum. Doğru mu? Yani direkt ortaya desem bana 10 bin borç ver. Herkes der ki kime söyledin? Şimdi bizler de dua edeceğimiz zaman Allah'a avucumuzu açmıyor muyuz? E niye Allah'ım demiyoruz? Niye elhamdülillah demiyoruz? Hamd etmiyoruz? Niye salavat-ı şerife okumuyoruz? Patrondan maaş alacağın zaman direkt patrondan istemiyorsun. Gidip müdüre söylüyorsun. Allah Celle Celaluhu müdürü var Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Onun için önce bir hamd, sonra da salatu selam getirsin diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ondan sonra dua et. Ondan sonra diyor dilediği şekilde dua etsin. Tirmizi'de geçiyor. Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam önce Allah-u Teala hamd edeceksiniz. Sonra salavat. Hatta ulema diyor ki bir insan avucunu açtığı zaman ilk önce Allah Celle Celaluhu hamd edip sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a salavat eder. Sonra bittiğinde de bir daha hamd ve salavatla bitirirse, bak başı ve sonu hamd ve salavat, kimden isteyeceğini iyi bileceksin. Ondan sonra avucunu yüzüne sürer amin derse o dua kesin kabul olur.